Hazineyi okumak. Adam tarlasını kazarken toprağın altında naylona sarılı bir şey bulmuş. Hemen açmış. Başlığında kendi lisanıyla "Bunu okuyan hazineyi bulur" yazılıymış. Ancak yazının alt tarafı ise okuyamadığı bir lisanmış. Hemen yazıyı almış, köyün imamına koşmuş. Köyün imamı ona göre büyük adam. Belki de zamanın gavsı, müceddidi. İmam Efendi Kur'an kursunu bitirmiş. Kur'an okumasını biliyor. Hemen almış kağıdı eline ve bakar bakmaz konuşmuş. Bunu okuyan hazineyi bulur yazıyor. Altında da Arapça bir dua var. Hemen bunu çoğaltalım ve herkes okusun demiş. Mübarek elleriyle bulunan yazıdakileri kopyalamışlar ve köy halkına dağıtmışlar. Herkes okumaya başlamış İmam Efendi'nin kendi dillerinin harfleriyle yazdığı 15 satırlık yazıyı. Aradan bir zaman geçmiş. Derken biri köy kahvesinde demiş ki, efendiler bu böyle günde bir kere okunmakla olmayacak. Sabah akşam okuyalım şunu. Elbette bir kerameti vardır. Birkaç gün daha geçmiş. Günde 40 defa okumaya karar vermişler. Derken günde 100 defa. Bazıları bakmış hazine bulunmuyor. Demişler bu safsata bizi umutlandırmak için böyle bir masal uydurmuş birisi. Aradan aylar geçmiş ama ne çare ki hazineyi bulan yok, inançla ve ısrarla okuyanlara rağmen. Derken günün birinde bir gezgin uğramış köye. Camide yatsıyı kıldıktan sonra bakmış bir dua yapıyor insanlar birlikte, hiç duyulmamış o güne kadar öyle bir şey. Demiş camiden çıkarken imama, bana da öğretsenize şunu. Hemen yazılışını vermiş ona da imam. Adamı misafir etmişler misafirhanede. El etek çekilip insanlar uyuduktan sonra adam kalkmış, mumu yakmış, kağıttaki Arapça olduğu sanılan duayı okumaya başlamış bir başka lisanda. Misafirhaneden çıkmış elinde mum ve kağıt, köyün ortasındaki ulu çınarın altına gelmiş, gene kağıttaki duayı okumuş, çınardan köyün kuzey çıkışındaki dere boyuna doğru yürümüş. Sonra Arapça duayı gene okumuş, gene dere yatağından uzanan salkım söğütün yanına varmış. Duada yazılı olduğu gibi söğüt ağacının yanından yüzünü köye dönüp 21 adım atmış ve oradaki koca kayanın dibini kazmaya başlamış.
Bulmuş orada bir tahta kutu ve içinde çil çil altınlar. Alıp yoluna devam et. Köylünün her gün okuduğu dua doğruyu yazıyormuş meğer inanmayanların aksine. Okumuş duayı köylülerin okumasından farklı olarak. Anlamış anlamını yazılanların ve gereğini de uygulayarak hazineyi bulmuş. Köylülerse hala devam ediyorlarmış. Sabah akşam anlamını bilmedikleri İmam Efendi'nin kendi lisanlarında yazıp ellerine verdiği Arapça olduğunu sandığı duayı okuyorlar. Tıpkı o imamın köylüsü gibi okuyorlar gün be gün okumak olsun diye. Yahut okumaya çalışıyorlar ya da okuyamıyorlar. Ama konuya geçmeden önce bizi okuyan anlayışı sınırlılar için bir uyarı koyalım. Dua ve Zikir isimli kitabımızda yapılan tüm zikir ve duaların anlamı bilinmese bile, inanılmadan okunsa bile kişiye yarar vereceğini geniş bir şekilde izah etmiştik. Çünkü bu bir mekanizmanın işletiliş şeklidir ve inançla ve yukarıdaki veya ötendeki Tanrı ile alakası yoktur sonuç vermesinin bu işlevin. Bunu böylece vurguladıktan sonra şimdi esas konumuza geçelim. Okumak nasıl olur? Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iman edenler, onun açıkladığı ismi ALLÂH olanı önce İhlas Suresinde tanımlandığı şekilde anlayıp idrak ederler. Ya da holografik evren gerçeğini fark ederler ki bu da aynı hakikate giden yoldur. Anlayışı kıtlar için bir uyarı. Yoldur dedik, ikisi aynı şey değil. AhmedHulusi enerji Allah'tır diyorlar iftirasından vazgeçin. Çünkü ehli katında bunu diyenler çok ufalıyor. Evet, bunu anladıktan sonra bilinir ki insanın varlığı ve hakikati ismi ALLÂH olanın esması ile kendini var kılan rububiyet mertebesidir.
Ve kendisinin Rabbidir. Bu yüzdendir ki nefsini bilen Rabbini bilir denmiştir. Ve bu mertebe yalnızca afakta, ötelerde bir yerde değil, kendi hakikatinden bilincine uzanan bir yapıda mevcuttur. Her birim için böyle olduğundan dolayı da o Rab, Rabbül Alemin'dir. Çünkü bütün rububiyet mertebelerinde açığa çıkan Rabbül Alemin'dir. Rabbül Alemin olması itibariyle sınırsız, sonsuz, kayıtsız, birimlerde açığa çıkması itibariyle de esma terkipleri, isimler bileşimleri halindedir. Evrensellik ötesi evren içre evrenlerin var olduğu noktanın ilminde var olan her birim ve yapıda holografik gerçeklik zerre küllün aynasıdır uyarısı ile arş, kürsi, semavat ve bunların ehli mevcuttur. Yoktan var olmuş insan zaten yoktur ve var olan yalnızca Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın açıkladığı ismi Allah olandır. Bu yüzden de la ilahe, Tanrı ve dolayısıyla tanrılık kavramı yoktur uyarısı yapılmıştır. Böylece de insanın dışarıda, ötesinde bir tanrı araması veya kabullenmesi yerine özündeki, varlığındaki ismi Allah olanın rububiyet ve melikiyet ve ilahiyet sıfatlarının mertebeler şeklindeki özelliklerine yönelinmesi ve sığınılması istenmiştir. Bu yüzden de sen sesini yükseltsen de fark etmez, o sırrını ve ahfanı, içindeki gizliliğin en gizlisini bilir. 20. surenin 7. ayeti vurgulamasıdır. Çünkü dışarıdaki, ötedeki birine dua etmiyorsun. Fatiha'da dahi Maliki veya Meliki okunuşuyla gene bu noktaya işaret edilmektedir ki, oku kitabını, bilincinin, nefsinin hakikati yeterlidir o gün hasib olarak. İkra kitabek, kefa bi nefsikel yevme aleyke hasib. 17. surenin 14. ayeti bu sırrı işaret etmektedir.
Hasib ismi esmadan olarak rububiyet mertebesinde varlığında yer almaktadır ve Hasib isminin zahire çıkışı münkir ve nekir olarak bilincinde yer almaktadır. İşte bu holografik gerçeklik doğrultusundadır. Yani ötendeki Tanrı'ya değildir hesap. Hakikatindeki ismi Allah olanın melikiyetine hesap verirsin. Yevmiddin, din gününde. İstersen çok asırlar sonrasına at bu din gününü. Bu yüzden Kur'ân-ı Kerîm'i okumaya başladığında bi ismi Allah Rahman ve Rahim'dir. Bismillahirrahmanirrahim'in açık şekli. Hakikatim ismi Allah olanın rahmaniyet ve rahimiyetiyle açığa çıkmaktadır her an demektedir ehli hal besmeleyi dillendirdiği zaman. Çektiği zaman değil. Salat, namaz bu gerçekliğin yaşanmasıdır. Ayet-el Kürsi'de aynı gerçeklik dolayısıyla insanın hakikatında bulunan ismi Allah olanın mertebeleri ve özellikleri vurgulanmakta. Bunların idrak edilip değerlendirilmesi istenmektedir. Ötedeki bir tanrıdan söz ediliyor değil. İnsanın uyuyan boyutuna karşılık hakikatindeki asla uyumayan mertebeye dikkat çekilmektedir. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Kul, de ki diye başlayan ayetler senin onları okumanı isterken esasen bu ayetleri okuyabilene bunun anlamını yaşa uyarısı vardır. Yani bu dua ayetleri sana yukarıdaki Tanrına yönel ve ondan yardım iste anlamında değil, senin varlığını ve hakikatını var kılan bu mertebelerin hakkını vererek ismi Allah olana hakkıyla kulluğunu yerine getir anlamı sana anlatılmak istenmektedir. Elbette bizim anlayabildiğimiz kadarıyla kimseyi bağlamaz. Ne yazık ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın açıkladığı ismi Allah olanı insanlarla paylaşmaya çalıştım. Anlayıp hissedebildiğim kadarının anlatılabilir olanı ile. Onlarsa benim anlattıklarımla kendi ulu tanrılarını update edip, güncelleştirip düşüncelerine devam ettiler. Oysa Tanrı edinme Allah yanı sıra 28. surenin 88. ayeti. Ayeti çok açık şekilde ismi Allah olana iman edildikten sonra tanrılık kavramının düşünülmemesi gerektiğini vurgular. Kimileri varlıklarını yok etmediler, varlıklarının yok olduğunu idrak ettiler, ismi Allah olan indinde. Kimileri de Tanrı yaratıp onu kullandılar, benliklerini yüceltmek, dünya ahiret ulusu olmak için. Evet. Yok"luğunu ve var olanın yalnızca ismi Allah olan olduğunu idrak edip İslam dinini kabul edenler, Hz. Muhammed'in getirdiklerini anlayıp o doğrultuda hazineyi bulmaya çalıştılar. Kur'ân-ı Kerîm'i okuyup işaret edilen sırları deşifre ederek ismi Allah olanı kendi esmasıyla yaratmış olduğu âlemleri ve içinde yaşadıkları sistem ve düzeni okuyarak kendi özlerindeki o sonsuz muhteşem hazineyi buldular. Kimi de etraf ve dedikodu gıybetle ömrünü tüketerek kulluğunu yerine getirip bu dünyadan ayrıldılar. Sürüden birileri daha geçti Yunus'un deyimiyle.